Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın üçgenler fasikülünü çözüyoruz. Konumuz üçgenlerde benzerlik. Test 2 birinci soruya geldik. Aşağıda bir etkinliğe ait bilgiler verilmiştir. BY 6, EF 8 olduğu bilindiğine göre AY bölü DK oranı kaçtır diyor. Bilgileri okuyalım. ABC üçgeni DEF üçgeni benzer olacak şekilde üçgenler çiziniz diyor. Hemen çizelim arkadaşlar. İki tane üçgenimiz şu şekilde. Bunlar birbirine benzer. Evet. Olsun. ABC, DF. Şimdi buradaki benzerlik sembolü rastgele verilmiyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. A D'ye eşit olacak. A açısı D'ye, B açısı E'ye, C açısı da F'ye eşit olacaktır. Çünkü bu semboller yazılırken eşit açılar aynı hizada olacak şekilde yazılır arkadaşlar demiştik. İkinci bilgimiz BC kenarının orta noktasını Y noktası olarak alınız ve A'ya doğru parçasını çiziniz diyor. Tamam, A'dan BC'ye ait kenarortayı çizmiş olduk. Buraya Y dedik. Aynı şekilde EF kenarının orta noktasını K olarak alınız ve DK doğru parçasını çiziniz diyor. Onu da şu şekilde çizelim. Buraya da K noktası dedik arkadaşlar. Şimdi bu iki üçgen benzerse eşit açılar karşısında kenarlarının orantılı olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar bu benzerlik oranını eşit kenarlara ait yardımcı doğruların oranı da eşit olacaktır. Şimdi bakın BY uzunluğu burada 6. Bu kenarortay olduğuna göre burası da 6 olacaktır. EF uzunluğumuz burada tamamı 8, yani buralar 4 4. K'nın orta nokta olduğunu biliyoruz. İşte bu iki üçgendeki benzerlik şu. 12 bölü arkadaşlar burada 8. Bakın 12 bölü 8 soldan sağa doğru olan bu üçgenlerdeki benzerliği veriyor. İşte buradaki uzunluğumuz kenarortay, tamam mı? Bu kenarortayların oranı da bu benzerlik oranı eşit olacak. Yani AY bölü şu şekilde DK olacaktır. Bizden de bu isteniyor. Sadeleştirdiğimizde 3 bölü 2 bulunur. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. ABC ikizkenar üçgeni verilmiş. Hemen ikizkenarsa B açısı ile C açısının eşit olması lazım. Bunu gösterelim. AB eşittir AC. 8, 6, 4 verilmiş. Eşit açılarımız var. EC bölü BD kaçtır diye soruluyor. Öncelikle arkadaşlar ABE üçgeni ile ADE üçgenine baktığımızda şurada ortak bir açı var. E açısı ortak. Daha sonra şu ikinci açılarımız noktalı açılar da eşit. Dolayısıyla üçüncü açılarımızın da eşit olması gerekir. Onu şu şekilde şöyle gösterebiliriz arkadaşlar. O halde benzerlik sembolünü yazmak isterseniz şöyle yazabilirsiniz. A, B, E üçgeni benzerdir. D, A, E üçgenidir arkadaşlar. Benzerliği bu şekilde yazabilirsiniz. <clears throat> Şimdi eşit açılar karşısındaki kenarları oranlayalım. Küçük üçgenden başlıyorum. Noktalı açının karşısında 4, büyük üçgende noktanın karşısında 6. Küçük üçgende çift çizgili açının karşısında 6, büyük üçgende çift çizgili açının karşısında BE uzunluğumuz var arkadaşlar. Bakın BE. Daha sonra ortak açımız E'ydi. E'nin karşısında küçük üçgende 8 var. Büyük üçgende ise AB kenarımız var arkadaşlar. Şimdi buradan B'nin bakın içler dışlar çarpımı yaptığımızda 9 olduğunu buluruz. Buradan da arkadaşlar AB uzunluğunun 12 olduğunu buluruz. Bu şekilde içler dışlar çarpımı yaparak bu uzunlukları buluruz. BE uzunluğumuz 9 olduğuna göre BD burada 5'tir. Bakın BD uzunluğunu bulduk bile. Burası 5. Şimdi EC uzunluğunu bulacağız biraz sonra. AB uzunluğumuzu da 12 olarak şöyle bulduk. Tamamdır. Bu üçgenimizde EC'yi bulabilmek için A noktasından şuradan arkadaşlar aşağıya tepeden dik iniyorum. Evet, dikimizi indik. Burada bir diklik söz konusu. Buraya da H diyelim isterseniz arkadaşlar. Şu uzunluğumuzda X diyelim. Eğer X'i bulursak biz biliyoruz ki BH ile HC uzunlukları birbirine eşit. Buradan EC'yi bulabiliriz diye düşünüyorum X'i bulduktan sonra. Tamam. Şimdi şuradaki minik üçgenimizde bakın işaretlediğim üçgende AH'yi bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? 36'nın karesinden x kareyi çıkartıp karekökünü almam gerekiyor arkadaşlar. Eşittir diyoruz. Daha sonra bu AH'yi aynı zamanda ABH üçgeninden de bulabilirim veya ADH üçgeninden de bulabilirim. Ben ADH üçgenini kullanayım. Yani 64, 8'in karesi bakın 64 eksi 4 artı x'in karesi diyoruz. Karekökünü aldık. Şimdi bu denklemi nasıl çözeceğimizi biliyoruz. Her iki tarafın karesini alarak kökten kurtarıyoruz. Sonra arkadaşlar şuradaki tam kare açılımını yapıyoruz. X kareler sadeleşiyor. Ben uzamasın diye direkt x'in değerini yazıyorum. Buradan x 3 bölü 2 olarak bulunmuş oluyor. Evet, x değerimiz arkadaşlar burada 3 bölü 2 olarak bulundu. Yani 1,5 oldu. Böylece BH uzunluğumuz bakın 5, 4 daha 9, 1,5 daha 10,5 olarak burası bulunmuş oldu. Arkadaşlar buradaki HC uzunluğumuz da 10,5 olacaktır. Bakın şurası 10,5 olduğuna göre şuradaki EH uzunluğumuz da 1,5 olduğuna göre buradaki EC uzunluğumuz ne yapıyor? 12 yapıyor arkadaşlar. Evet, EC eşittir 12'den 12 bölü 5 olarak cevabı buluruz. Doğru yanıt C şıkkıdır.
Geldik üçüncü sorumuza. ABC dik üçgeni verilmiş. Diklikler var. 6, 15, 16 var. X kaçsın diye soruluyor. Öncelikle ABC üçgeninde 90'lı köşeden hipotenüse yükseklik çizildiği için Öklit bağıntısı aklımıza geliyor. FC uzunluğumuza istersek şöyle A diyebiliriz. Yandan Öklit'i uygulayalım. 15'in karesi eşittir A çarpı A artı 16 arkadaşlar. Ne yaptık? CF çarpı CB dedik burada. Şimdi 225'tir bakın 15'in karesi. A ile A artı 16'nın çarpımı 225 olabilmesi için A'nın burada 9 olması lazım. 9 olursa burası da arkadaşlar 25 olur. Bakın çarptığımızda 9 ile 25 225'i sağlıyor. A buradan 9'dur. Şimdi diyeceksiniz ki buradan A'yı her zaman tahmin edebilir miyiz? Arkadaşlar ederiz demiştik. Daha önceki sorulardan şöyle bir tecrübemiz var. Bakın burada hipotenüsü 15 olan AFC üçgeni var. Bu ne üçgeni olabilir? 9, 15, 9, 12, 15 üçgeni olabilir. Yani burası ya 9'dur ya 12'dir. 9'da şansımızı deneyerek yapıyoruz. Aksi halde arkadaşlar çarparak ikincileri denklem elde ediyoruz ve oradan köklerini bulup A'yı buluyoruz. O biraz uzun oluyor biliyorsunuz. Şimdi bu durumda AF uzunluğumuz kaç oldu? 9, 12, 15 üçgenden burası 12 oldu. Şimdi arkadaşlar şu açıya A, X'ler şey diyelim, alfa diyelim isterseniz şuraya alfa. Şurası beta olsun. Burası alfa C açısı. Büyük üçgende burası da beta. Tamam. Şurası ne olmuş oldu arkadaşlar? Şuraya ben alfa demiştim. Buraya da beta diyebilirim. Bu AED küçük dik üçgeni ile ABC büyük dik üçgeni birbirine benzerdir. Çünkü açıları eşit arkadaşlar. Benim aradığım burada neresiydi? Şu DF uzunluğu. Eğer şuraya y dersem AD uzunluğuna y'yi bulursam x'i de bulmuş olurum. Küçük üçgenden başlıyorum. AED üçgeninde 90'ın karşısı y. Büyük üçgende 90'ın karşısı burası arkadaşlar bakın 25. Eşittir. Küçük üçgene geri döndüm. Beta'nın karşısında 6 var. Büyük üçgende beta'nın karşısında burada 15 var arkadaşlar. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım şimdi burada. 6 ile 15'i 3'e sadeleştirirsem 2'ye 5 olacaktır. Buradaki 25 ile 5'i sadeleştirirsem 1'e 5 olacaktır. Şimdi içler dışlar yaparsam y eşittir 10 olarak bulunur. Demek ki y burada 10 birim. AF uzunluğu 12 idi. 12'den 10'u çıkartırsak x eşittir 2 olarak bulunur. Doğru yanıt B şıkkıdır arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. ABC üçgeni verilmiş. Kesişme noktası K. Eşit uzunluklarımız var burada. 30 ve 70 verilmiş. X kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar burada.
Şimdi öncelikle şuradaki arkadaşlar ED uzunluğunun olduğu yere dikkat edelim. ED uzunluğuna ben gelin buraya ne diyeyim? A diyeyim. Tamam mı? Burası A. Peki bu uzunluğun iki katı neresidir? AB'dir. Görüyorsunuz arkadaşlar. AB uzunluğu burada nedir? 2A'dır. Daha sonra EF uzunluğuna da B diyeyim. Bakın bu uzunluktan burada iki tane var yan yana. AC uzunluğu kısacası 2B kadardır. Ve dikkatimi çeken bir husus daha var. F ile D orta nokta. Bunları birleştirirsem ABC üçgeninin orta tabanı çizmiş olurum. Orta taban olduğuna göre arkadaşlar buraya 2C dersem ben burası da C olacaktır. Gördüğünüz gibi burada yukarıda oluşan D, E, F üçgeni arkadaşlar bu üçgenin kenarları A, B, C. Kenarları bakın neymiş? A, B, C. Peki B, C, A üçgenin kenarları ne? 2A, 2B, 2C arkadaşlar. Peki bu iki üçgenin kenarlarını ben karşılıklı oranlasam A'yı 2A'ya, B'yi 2B'ye, C'yi 2C'ye oranlasam hepsinin oranı aynı çıkar mı? 1 bölü 2 çıkar mı? Çıkar. O zaman kenarların oranları eşit olduğu için bu iki üçgen kenar kenar kenara göre benzerdir diyoruz. Peki benzerse açıları aynı mıdır bunların? Aynıdır. Bakın şimdi. B kiminle orantılı? B bu 2B ile orantılı. 2B'nin karşısında 30 varsa burada da 30 olması lazım arkadaşlar. Daha sonra bakın şurada paralellik vardı. Yöndeş açılardan buraya da 30 diyebilirim. Şimdi ABC üçgeninde 70 kimin karşısında arkadaşlar burada? Şu 2A'nın karşısında değil mi? Burada da A'nın karşısında bakın ne var? X artı 30 işte buranın 70 olması lazım. O halde X'ten buradan kaçsın? 40'sın diyoruz. Doğru yanıt C şıkkı olmuş oluyor. Yani bu soru kenar kenar kenarla ilgili güzel bir soru arkadaşlar. Geldik 5. soruya. ABCD dörtgen verilmiş, paralellikler verilmiş. Paralellikleri şu şekilde hemen göstersek iyi olur arkadaşlar. 3 birim x birim diyor. AB kenarının uzunluğu EF kenarının uzunluğundan 12 birim, CD kenarının uzunluğundan 16 birim fazladır diyor. Buna göre x kaçtır? Arkadaşlar ben buraya x dersem EF'den 12 birim fazla olduğuna göre AB buraya benim 12 eksi x eksi 12 demem lazım. DC'de x eksi 16 demem lazım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu tarz soruları nasıl yapıyoruz? Burada yamuğa benzer şekillerde D veya C köşesinden diğer kenara paralel çiziyoruz. Bakınız arkadaşlar. D'den hop şu şekilde bir paralel çiziyorum CB'ye.
Bu paralelliği çizdikten sonra bakın DC uzunluğumuz x eksi 16 ise farklı bir kalem tonuyla yapmaya çalışacağım karışmasın diye arkadaşlar. Şurası x eksi 16 olur. O zaman burası da x eksi 16 olur. Şurası x eksi 16 ise arkadaşlar buraya ne kalacaktır? Öncelikle bundan bunu çıkarttığımda buraya 16 kalacaktır. Şöyle. Daha sonra x eksi 12'den x eksi 16'yı çıkarttığım zaman buraya 4 kalacaktır. Bakın karşımıza bir temel orantı şekli çıktı. 3 bölü 3 artı x eşittir 4 bölü 4 bölü 16 olacak arkadaşlar. Sadeleştirirsek 1 bölü 4 oluyor şurası. İçler dışlar çarpımından 12 eşittir 3 artı x, x eşittir 9 olarak bulunacaktır. Doğru yanıt D şıkkı olur. Geldik 6. sorumuza. Aşağıda uzunlukları 15, 18 ve 24 birim olan 3 çubuğun 3 uca eklenmesiyle elde edilen üçgen gösterilmiştir diyor. Bakın burada yerleşmiş, yani çizilmiş. 18 birim uzunluğundaki çubuk doğrultusu değiştirilmeden 8 birim sola kaydırıldığında bu çubukların arasında kalan üçgensel bölgenin çevresi kaç birim olur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu 18'lik çubuğumuzu sol tarafa doğru 8 birim şöyle kaydıralım arkadaşlar. Doğrultusu değişmeden kaydı. O zaman şurası 8 olacak. 24'ü silersek geriye burada 16 kalacak arkadaşlar. Sola doğru 8 birim kaymıştı. Burası 8 olacak. Bakın burada bir kelebek durumu söz konusu. 8'in 16'ya oranı 1'e 2'dir. Şu 15'imizi de 5'e 10 diye şöyle parçalayabiliriz. Evet, şunu da sildik arkadaşlar. Şimdi buradaki şu ikisi arasındaki üçgensel bölge, bakın şuradaki üçgensel bölgenin çevresi benden isteniyor. 10 ve 16 bulundu burada. 10 artı 16 bulundu. Şu kenarı da bulmamız lazım. Oraya x diyelim arkadaşlar. Bunu da benzerlikten vurabiliriz. 16 bölü 24 diyorum. 16 bölü 24 eşittir x bölü 18 yazıyorum. Gerekli sadeleştirmeyi şu şekilde yaparsak 4'e böldüğümüzde ya da 8'e böldüğümüzde burası 2 bölü 2 bölü 3 olacaktır. İçler dışlar çarpımından 16 eşittir 3x. 3 ile sadeleştirdiğimde burada bu 2 çarpı 18'den 36 arkadaşlar, şuyu düzeltelim. X eşittir buradan 12 bulunur. Evet, x 12, 3. kenarı da bulduk. Artı 12 dedik. İşte çevresi arkadaşlar toplarsak 26 38 olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar burada.
ABCD dörtgen verilmiş. Paralelliklerimiz var. Hemen paralellikleri şöyle göstermekte yarar var. 4, 6, 7, 16 eşit açılarımız var. CG uzunluğu kaçtır diye soruluyor. CG neresi? Şurası arkadaşlar. Öncelikle ters açılardan şurası noktalı olacaktır. Z kuralı da arkadaşlar diyebiliriz. Buraya 6 yazdık. Şimdi burada ilginç bir şey yapacağız arkadaşlar. EG uzunluğu kaç birim burada? 10 birim değil mi? Bakın bunun tamamı böyle 10 birim. 10'dan 16'ya kaç artmış arkadaşlar? Burada 6 artmış. Burada kaç var? 6 var. Bak 6 birim artmış. Burada 6 var arkadaşlar. 7'den buraya kaç artıyor? 7'den 10'a 3 artıyor. O zaman burada da x'in değerinin 3 olması lazım. Buradaki artış miktarlarıyla şuradaki uzunluklarımız doğru orantılıdır. Bilginiz olsun. X eşittir 3 olarak bulunur. Yani bu soruyu farklı bir taktikle çözmüş olduk arkadaşlar. Geldik 8. sorumuza. ABC üçgeni verilmiş. Paralelliklerimiz var. Eşit uzunluklar var. Sarı renkli üçgenlerin çevreleri oranı aşağıdan hangisi olabilir? Biliyorsunuz benzer üçgenlerin çevreleri oranı da benzerlik oranına eşitti arkadaşlar. Şimdi şuradaki paralelliğe dikkat edelim. Bu paralellikten AD ile DC eşit olduğu için şuradaki uzunluklarımız da eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela M, buraya da M diyebilirim. Daha sonra şuradaki paralellikten dolayı da bakın, şu paralellikten dolayı burası 2M ise buranın da 2M olması lazım. Burası 2M arkadaşlar. Yöndeş açılardan şu açılarımız eşit. B açısı ve F açısı birbirine eşit. Ondan sonra kolları paralel olan açılar şunlar, bakın onlar da birbirine şurada eşit. Dolayısıyla bu iki üçgenin iki açısı karşılıklı eşit. Üçüncü açıların da eşit olması lazım. Şu şekilde onu da nasıl gösterelim arkadaşlar? Şu şekilde karalayayım ben orayı. Şöyle. Evet, bu açılarımız eşit. O zaman bu üçgenler nedir? Benzerdir. Benzerlik oranına çevreleri eşitti. Bakın burada eşit olan şu açıların D'nin karşısında M var. Burada C'nin karşısında arkadaşlar 2M var. Bu iki üçgenin benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. Yani çevreli oranı 1 bölü 2 veya 2 bölü 1'den 2 olacaktır. Şıklarımızda bunu sağlayan A vardır. 1 bölü 2 bulunur arkadaşlar. Geldik 9. sorumuza. ACF ve BCD birer üçgen verilmiş. CF, FB'nin iki katıdır diyor. Bunları yerleştirerek gidelim arkadaşlar. CF neredesin sen? Burada BF'nin iki katısın. Yani buraya M dersem burası 2M oluyor. Şuraya da yazabiliriz. M burası 2M oluyor. DA uzunluğumuz burada N olsun. CD'de 3N olur. 3 katıymış. CD burası N olursa burası da 3N oluyor arkadaşlar. EB uzunluğu DE 4 olduğuna göre EB uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Yani benden şuradaki uzunluk isteniyor. Şimdi şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu F noktasından bakın BD'ye bir paralel çiziyorum. Evet.
Paralelimizi şu şekilde çizdiğimizde M'ye 2M oranı karşıda da olacağı için buradaki 3N'lik uzunluğumuzu N'ye 2N şeklinde şöyle parçalayabiliriz arkadaşlar. Evet, şu 3N'yi de silelim şöyle güzel görünsün diye. Daha sonra arkadaşlar burada şu üçgenimize baktığımız zaman, şuraya baktığımız zaman hangi üçgenden yararlanalım burada? Şu A, F, buraya da K diyelim. Şöyle isim vererek size söyleyeyim arkadaşlar. Şu DE orta taban oluyor, tamam mı? Orta taban olduğu için burası da ne yapıyor? 8 olmuş oluyor. İşte buradan DBC üçgenine dikkat ederseniz DBC üçgeninde 8 bölü x artı 4, bakın benzerlik uyguluyorum. 8 bölü x artı 4 eşittir 2n bölü 3n. Temel orantı uyguluyorum bakın. 2n bölü 3n. N'ler gitti arkadaşlar. İçler dışlar yaparsak 24 eşittir 2x artı buradan 8. 16 eşittir 2x. X eşittir 8 olarak bulunacaktır. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik 10. sorumuza. ABC üçgeni verilmiş. 3, 9 var tamam şekilde. Dikliğimiz var. CD AD'nin 2 katıdır diyor. Buraya M, buraya 3M yazalım arkadaşlar. Şekilde de hemen bunu yazalım. M, ondan sonra CD şurası 3M, onu da yazalım. 3, 9 verilmişti. AB uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar A'nın olduğu yerden bir dik iniyorum. BC'nin uzantısına iniyorum bunu. Şurada dik açı oluşturuyorum. Yani paralel çizdim bakın. Burada arkadaşlar 3M'ye M'den dolayı 9 ise buranın da arkadaşlar şu uzunluğun 3 olması gerekir. Daha sonra şu çizdiğim diki bulabilmek için şuraya x diyelim isterseniz. 3 bölü x eşittir. İşte 3m'nin 4m'ye oranı diyebilirim. Temel orantıyı uyguluyorum. 3m bölü 4m. M'lerimiz gitti. Buradan x eşittir 4 olarak bulunur arkadaşlar. Evet. Burayı da 4 olarak bulduk. 3, 4, 5 üçgeninden AB uzunluğumuz bakın ne çıktı? 5 çıktı şu dik üçgenden. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Geldik 11. sorumuza. ABC üçgeni burada verilmiş. Paralelliğimiz var. Şöyle. F, DE'ye ait bir nokta. 5, 10, 18 verilmiş. F noktası ABC üçgeninin iç açıortaylarının kesim noktasıdır diyor F için. Buna göre x kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar F'yi köşelerle birleştirelim. Şöyle BF, CF. Bunlar o zaman açıortay olmuş oluyor. Açıortayın kesim noktası olduğu için.
Daha sonra bakın ters açılardan şunlar eşit, Z kuralı da diyebiliriz. Ters açılardan şuradaki açılarımız eşit ters açılardan. İkizkenarlıklar yakalıyoruz. 5 5 bakın şurası da. Buradan temel orantı uyguluyorum. 10 bölü 15 eşittir x artı 5 bölü 18 diyorum. Yani ne yaptım? DE'yi BC'ye oranladım arkadaşlar. 10 ile 15'i sadeleştirirsek 2 bölü 3'tür. İçler dışlar çarpımı yapalım. 36 eşittir 3x artı buradan 15. 21 eşittir 3x. X eşittir 7 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Doğru yanıt E şıkkı olur. Geldik 12. sorumuza. Bu sorumuz 2022 TYT sorusu. Bir fabrikanın girişinde aralarındaki uzaklık 5 metre olan iki duvardan soldakine sabitlenmiş yerden yüksekliği 1.2 metre olan bir bariyer bulunmaktadır. Bakın bu yolların genişliği 5'er metre, tamam mı? İkisinde de ve buradaki bariyerlerin de uzunlukları, yükseklikleri 1.2. 2.6 metre genişliğinde ve belirli bir yükseklikteki bir otobüs ile 2 metre genişliğinde ve 3.6 metre yüksekliğindeki bir tırın sağdaki duvarla aralarında 1.2 metre boşluk olacak şekilde duvarlara paralel bir biçimde fabrikaya giriş yapabilmeleri için bariyerlerin bulunması gereken konum aynıdır diyor. Buna göre otobüsün yüksekliği kaç metredir diye soruluyor. Öncelikle yolun genişliği 5 metreydi. Buradaki 2.6 ve 1.2'yi topladığımızda 3.8 kalır. Burası arkadaşlar şu uzunluğumuz 1.2 olur. Benzer şekilde şurası 2 artı 1.2'den 3.2 olur. Şuraya da arkadaşlar şöyle 1.8 kalır. Buradaki bariyerlerin konumları aynı olduğu için şuradaki açıların da alfa alfa aynı olması gerekir arkadaşlar. O zaman şimdiden şunu söyleyebiliriz. Sol tarafta oluşan şuradaki dik üçgenimiz ile buradaki dik üçgenimizin ikişer açıları eşit olduğu için bunlar benzer dik üçgenlerdir arkadaşlar. Şöyle 1.8'i buraya, 1.2'yi de şuraya karşıya yazayım arkadaşlar. Evet, şimdi burada bariyerin yüksekliği 1.2 idi arkadaşlar. Bakın 1.2 idi. 3,6'dan buradaki 1,2'yi çıkarttığımızda 2.4 olacaktır. Şurası ne yaptı? 2.4 yaptı arkadaşlar. Ben şuradaki uzunluğu bulmak istiyorum. Şuraya x diyeyim ben. İki üçgende benzerliği uygulayayım. Alfanın karşısında birinci üçgende x var. İkinci üçgende alfanın karşısında 2.4 var. Eşittir diyorum. Birinci şekilde arkadaşlar şu açımız çift çizgili olsun. Karşısında 1.2 var.
Diğer üçgenimizde yine burası çift çizgili açı 10'a eşitti. 1.8 var karşısında. Burada öncelikle 1.2 ile 1.8'i sadeleştirdiğimde 2 bölü 3 buluruz. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir. Buradan 4.8 olacaktır. 3 ile sadeleştirdiğimizde x eşittir 1.6 olarak bulunacaktır. Evet, ben nereyi buldum? Şurayı 1.6'yı buldum. Bir de arkadaşlar şurada bariyerin yüksekliği şuradan gelen var. 1.2'miz var arkadaşlar. Ne yapmış olduk? Evet, şu şekilde çizecek olursak otobüsün şuradaki x değerini 1.6 bulduk. 1.2 de bura var. Topladığımızda otobüsün yüksekliği 2.8 olmuş oluyor. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Evet. Üçüncü testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.